Gaziantep'ten herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere tuzlu Antep fıstığı nasıl yapılır, tuz oranı yüzde kaç olmalıdır, kavurma sıcaklığı nasıl ayarlanmalıdır ve saklama koşullarından biraz bahsedeceğim. Hasat sonrası fıstık kavlatma tesislerinde kabuğundan ayrılan fıstıklar güneşte kurutmaya bırakılır. Ben bu sırada ağzı açık olanlardan yaklaşık üç kilogram kadar seçtim. Bu fıstıkları geniş bir kaba aldıktan sonra üzerine üç tepeleme çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı buğday unu ilave edip altı yüz mililitre yani üç su bardağı suyu da ekledikten sonra ara ara karıştırarak dört saat boyunca bu solüsyonun içerisinde bekletiyorum. dört saatin sonunda kabın dibinde tuzlu su kalmışsa süzerek fıstığın yarısını döküm tavaya alıyorum. İki parti olarak tavada kavuracağım. Mikrobiyolojik risk açısından da her bir fıstık tanesinin ısı ile teması önemli bir husustur. Kavurma işlemi için ben ocakta döküm tavada karıştırarak kurutmayı tercih ettim. İsterseniz yağlı kağıdın üzerinde fırında da deneyebilirsiniz. Ancak fırında duyusal analiz açısından kontrol etmeniz biraz zor olacaktır. Ben tavada daha aromalı olduğunu düşünüyorum. Orta ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar içinin kuruluğunu kontrol ederek kurutuyorum. En önemli husus pişirme aşamasında fıstığın nem oranının iyi analiz edilmesidir. Şayet fazla nemli kalırsa mikrobiyolojik risk ve bozulma gerçekleşir. Fazla kurutmaya maruz kalırsa da besin kaybı oluşacaktır. Kavurma işleminin sonunda geniş bir kaba alarak bir gece bekletiyoruz ki fıstığın içerisindeki nem sıcaklıktan dolayı buharlaşarak ayrılsın. Şayet bu işlemi yapmadan poşete veya bir kaba koyup kaldırırsanız nemden dolayı bozulacaktır. Soğuduktan sonra serin ve koru bir ortamda ağzı kapalı olarak muhafaza ederseniz yaklaşık on bir ay boyunca tazeliğini koruyacaktır. Babamın kendi bahçesinden olan bu fıstıklar için teşekkür ediyor, bereketli olsun diyorum. Hoşça kalın.